İnsan Hakları ve Kamu Özgürlükleri kitabının 6. ünitesiyle devam ediyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi çerçevesinde insan haklarının korunması, sözleşme ile güvence altına alınan hak ve özgürlükler buradadır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 4 Kasım 1950'de yürürlüğe girmiş, 14 ek protokolle süreç içinde yenilenmiştir. Türkiye 18 Mayıs 1954'te sözleşmeyi imzalamış, 28 Ocak 1987'de bireysel başvuru hakkını tanımış, 22 Ocak 1990'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yargı yetkisini tanımıştır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne göre sözleşmeye taraf bir devlet hem sınırları içinde hem de etki alanı altında gerçekleşen insan hakları ihlallerinden kendi vatandaşı yahut sözleşmeye taraf bir devletin vatandaşı olmaya bakılmaksızın herkese karşı tüm organları nezdinde sorumludur. Madde 1. İnsan haklarına saygı yükümlülüğü. Yüksek sözleşmeci taraflar kendi yetki alanları içinde bulunan herkesin bu sözleşmenin birinci bölümünde açıklanan hak ve özgürlüklerden yararlanmalarını. Sözleşmenin koruduğu haklar şöyle sıralanabilir. Yaşama hakkı, işkence ve insanlık dışı ya da onur kırıcı muamele yasağı, kölelik ve zorla çalıştırma yasağı, kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkı, adil yargılanma hakkı, suç ve cezalarda kanunilik ilkesi, özel yaşama, aile yaşamına, konut dokunulmazlığı ve haberleşme özgürlüğüne saygı hakkı, düşünce, din ve vicdan özgürlüğü, ifade özgürlüğü, toplanma ve örgütlenme özgürlüğü, evlenme ve aile kurma hakkı, etkili başvuru hakkı, ayrımcılık yasağı, mülkiyet hakkı, eğitim hakkı, serbest seçim hakkı. Yaşam hakkı. Bu hak ilk olarak devletin bir kişiyi kasten öldürmesini yasaklar. Bu madde ikinci olarak devletin kişilerin yaşama hakkını koruma yükümlülüğünü güvence altına alır. Üçüncü olarak ise eğer bir ölüm meydana gelmişse devlete etkili bir soruşturma yapma yükümlülüğünü yükler. Öldürmeme yükümlülüğü, devlet görevlilerinin gözaltı veya cezaevi gibi kontrolleri altındaki yerlerde şiddet kullanarak bireyin ölümüne sebebiyet vermeleri, bu ölümden devletin sorumlu olduğu karinesini doğurur. Gözaltında kaybetme de devletin öldürmeme yükümlülüğünün ihlalidir. Devletin yaşama hakkını koruma yükümlülüğü. Bireyin yaşam hakkına devlet dışından gelen tehditlere karşı devletin bireyi koruma yükümlülüğü olarak özetlenebilecek olan pozitif yükümlülüktür. Devletin bu konuda tedbir alma yükümlülüğü, bir hukuki çerçeve oluşturma ve adli mekanizma kurma yükümlülüğüyle sınırlı değildir. Devlet uygulamada yaşama hakkını etkili bir şekilde korumak için gerekli.
Yaşam hakkı bağlamında devletin soruşturma yükümlülüğü. Devletin yaşam hakkının ihlal edildiği durumlarda bu ihlali etkin ve işlevsel bir şekilde soruşturması yükümlülüğüdür ve şu ilkeleri kapsar. Soruşturmanın ölüm öğrenilir öğrenilmez herhangi bir şikayet beklenmeksizin kendiliğinden başlatılması, soruşturmayı yapmakla görevli kişilerin olaylara karışmış olabilecek kişilerden bağımsız olması zorunluluğu, soruşturma, sorumluların belirlenmelerine ve cezalandırılmalarına yol açabilecek nitelikte etkili ve yeterli olması, soruşturmanın hemen başlaması ve makul bir hızla yapılması, soruşturmanın veya sonuçlarının kamusal denetime açık olması, soruşturmanın sonucunda eğer suçlu saptanmış ise bu suçlunun cezasız bırakılması. İşkence ve insanlık dışı ya da onur kırıcı muamele yasağı. Hiç kimse işkenceye veya insanlık dışı ya da aşağılayıcı muamele ve ceza veya cezaya tabi tutulamaz. Bu maddeye göre devlet görevlileri bireylere işkence ve kötü muamele yapmamalıdır. Devlet görevlilerinin yaptıkları işkence ve kötü muamelelerden sözleşme karşısında devlet sorumludur. Diğer yandan tıpkı ikinci maddede olduğu gibi devlet bireyi işkence ve kötü muameleye karşı korumalıdır. Eğer bir kişi sözleşmenin 3. maddesinde yasaklanan bir davranışa maruz kalmış ise devletin bu durumu soruşturması yükümlülüğü de vardır. Devletin yükümlülüklerini sıralarsak, devlet görevlilerinin veya üçüncü kişilerin kişilere işkence veya kötü muamele yapmaması gerekir. Özgürlüklerinden yoksun bırakılmış kişilerin insani koşullarda ve sağlık durumlarının gerektirdiği şekilde tutulmaları gerekir. Eğer bir kişi yasa dışı yollarla bir ülkeye girmiş ise, geldiği ülkeye geri iadesi ya da sınır dışı edilmesi halinde o kişinin yaşama hakkı tehdit altında olacak ise ya da işkence veya kötü muameleye maruz kalacaksa, iade ve sınır dışı işleminin uygulanmaması gerekir. Bedensel ceza ve ölüm cezası uygulanmamalıdır. Kişilerin insanlık dışı koşullarda yaşamaya zorlanmalıdır. Kölelik ve zorla çalıştırma yasağı. Hiç kimse köle ya da kul durumunda tutulamaz. Hiç kimse zorla çalıştırılamaz ve zorunlu çalışmaya tabi tutulamaz. Bazı haller zorla çalıştırma ya da zorunlu çalışma sayılmaz. Bunlar sözleşmede öngörüldüğü biçimde tutulu bulunan bir kimseden tutulu bulunduğu sırada veya şartlı tahliyeden yararlandığı süre içinde olağan olarak yapması istenen bir iş, askeri nitelikli herhangi bir hizmet veya vicdani reddin meşru sayıldığı ülkelerde vicdani reddi seçen kişilere zorunlu askerlik hizmeti yerine gördürülebilecek başkaca bir hizmet, toplumun hayat veya refahını tehdit eden kriz veya afet hallerinde gerekli görülen her hizmet, olağan yurttaşlık yükümlülüklerinin kapsamına giren her türlü çalışma ve Özgürlük ve güvenlik hakkı. Herkes özgürlük ve güvenlik hakkına sahiptir. Aşağıda belirtilen haller dışında yasanın öngördüğü usule uygun olmadan hiç kimse özgürlüğünden yoksun bırakılamaz. Kişinin yetkili bir mahkeme tarafından verilmiş mahkumiyet kararı nedeniyle yasaya uygun olarak tutulması, kişinin yasaya uygun olarak bir mahkeme tarafından verilen bir karara uymaması sebebiyle veya yasanın öngördüğü bir yükümlülüğün uygulanmasını sağlamak amacıyla yasaya uygun olarak yakalanması veya tutulması, kişinin bir suç işlediğinden şüphelenmek için inandırıcı sebeplerin bulunduğu veya suç işlemesine ya da suç işledikten sonra kaçmasına engel olma zorunluluğu kanaatini doğuran makul gerekçelerin varlığı halinde yetkili adli merci önüne çıkarılmak üzere yakalanması ve tutulması, bir küçüğün gözetim altında eğitim için usulüne uygun olarak verilmiş bir karar gereği tutulması, bulaşıcı hastalıkların yayılmasını engellemek amacıyla yasaya uygun olarak hastalığı yayabilecek kişilerin tutulması ya da yine yasaya uygun olarak akıl hastalarının, alkol veya uyuşturucu madde bağımlılarının tutulması, kişinin usulüne aykırı surette ülke topraklarına girmekten alıkonması veya hakkında derdest bir sınır dışı ya da iade işleminin olması nedeniyle yasaya uygun olarak yakalanması. Özgürlük ve güvenlik hakkı. Yakalanan her kişiye yakalanma nedenlerinin ve kendisine yöneltilen her türlü suçlamanın en kısa sürede ve anladığı bir dilde belirtilmesi zorunludur. İşbu maddenin 1. fıkrasında öngörülen koşullar uyarınca yakalanan veya tutulan herkesin derhal bir yargıç veya yasayla adli görev yapmaya yetkili kılınmış sair bir kamu görevlisinin önüne çıkarılması zorunlu olup, bu kişi makul bir süre içinde yargılanma ya da yargılanma süresince serbest bırakılma hakkına sahiptir. Salıverilme, ilgilinin duruşmada hazır bulunmasını sağlayacak bir teminat şartına bağlanabilir. Yakalama veya tutulma yoluyla özgürlüğünden yoksun kılınan herkes, tutulma işleminin yasaya uygunluğu hakkında kısa bir süre içinde karar verilmesi ve eğer tutulma yasaya aykırı ise serbest bırakılması için bir mahkemeye başvurma hakkına sahiptir. Bu madde hükümlerine aykırı bir yakalama veya tutma işleminin mağduru olan herkes tazminat hakkına sahiptir. Adil yargılanma hakkı. Herkes davasının medeni hak ve yükümlülükleriyle ilgili uyuşmazlıklar ya da cezai alanda kendisine yöneltilen suçlamaların esası konusunda karar verecek olan, yasayla kurulmuş, bağımsız ve tarafsız bir mahkeme tarafından kamuya açık olarak ve makul bir süre içinde görülmesini isteme hakkına sahiptir. Karar aleni verilir. Demokratik bir toplum içinde ahlak, kamu düzeni veya ulusal güvenlik yararına küçüklerin çıkarları veya bir davaya taraf olanların özel hayatlarının gizliliği gerektirdiğinde ya da aleniyetin adil yargılamaya zarar verebileceği kimi özel durumlarda ve mahkemece bunun kaçınılmaz olarak değerlendirildiği ölçüde duruşma salonu tüm dava süresince veya kısmen basına ve dinleyicilere kapatılabilir. Bir suç ile itham edilen herkes, suçluluğu mahkeme kararı ile sabit oluncaya kadar masum.
Bir suçla itham edilen herkes asgari kimi haklara sahiptir. Bunlar, kendisine yöneltilen suçlamanın niteliği ve sebebi hakkında en kısa sürede anladığı bir dilde ayrıntılı olarak haberdar olma, savunmasını hazırlamak için gerekli zaman ve kolaylıklara sahip olma, bir müdafinin yardımından yararlanma, eğer bir avukat tutmak için gerekli maddi olanaklardan yoksunsa resen atanacak bir avukatın yardımından ücretsiz yararlanma, iddia tanıklarını sorguya çekme veya çektirme, savunma tanıklarının da iddia tanıklarıyla aynı koşullar altında davet edilmelerinin ve dinlenmelerinin sağlanmasını isteme, mahkemede kullanılan dili anlamadığı veya konuşamadığı takdirde bir tercümanın yardımından ücretsiz olarak. Kanunsuz suç ve ceza olmaz ilkesi. Hiç kimse, işlendiği zaman ulusal veya uluslararası hukuka göre suç oluşturmayan bir eylem veya ihmalden dolayı suçlu bulunamaz. Aynı biçimde suçun işlendiği sırada uygulanabilir olan cezadan daha ağır bir cezaya da çarptırılamaz. Bu madde işlendiği zaman uygar uluslar tarafından tanınan genel hukuk ilkelerine göre suç sayılan bir eylem veya ihmalden suçlu bulunan bir kimsenin yargılanmasına ve cezalandırılmasına engel değil. Özel hayatın ve aile hayatının korunması. Herkes özel ve aile hayatına, konutuna ve yazışmasına saygı gösterilmesi hakkına sahiptir. Bu hakkın kullanılmasına bir kamu makamının müdahalesi, ancak müdahalenin yasayla öngörülmüş ve demokratik bir toplumda ulusal güvenlik, kamu güvenliği, ülkenin ekonomik refahı ve benzeri sayılan nedenlerle gerekli bir tedbir olması durumunda söz konusu olabilir. Düşünce, vicdan ve din özgürlüğü. Herkes düşünce, vicdan ve din özgürlüğüne sahiptir. Bu hak, din veya inanç değiştirme özgürlüğü ile tek başına veya topluca, kamuya açık veya kapalı ibadet, öğretim, uygulama ve ayin yapma suretiyle dinini veya inancını açıklama özgürlüğünü de içerir. Din veya inancını açıklama özgürlüğü sadece yasayla öngörülen ve demokratik bir toplumda kamu güvenliğinin, kamu düzeninin, genel sağlık veya ahlakın ya da başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması için gerekli sınırlamalara tabi tutulabilir. İfade özgürlüğü, mahkeme tarafından demokratik bir düzenin temeli olarak tanımlanır. Özgür tartışma ortamı, bilgiye özgürce ulaşabilme, özgürce ve açık bir ortamda tartışabilme. İfade özgürlüğü ve demokratik toplumun ilişkisi mahkeme tarafından böyle tarif edilir. Toplanma ve örgütlenme özgürlüğü. Herkes barışçıl olarak toplanma ve dernek kurma hakkına sahiptir. Bu hak çıkarlarını korumak amacıyla başkalarıyla birlikte sendika kurma ve sendikalara üye olma hakkını da içerir. Bu hakların kullanılması, yasayla öngörülen ve demokratik bir toplumda ulusal güvenliğin, kamu güvenliğinin korunması, kamu düzeninin sağlanması ve suç işlenmesinin önlenmesi, sağlığın veya ahlakın veya başkalarının hak ve özgürlüklerinin korunması için gerekli olanlar dışındaki sınırlamalara tabi tutulamaz.
Bu madde, silahlı kuvvetler, kolluk kuvvetleri veya devlet idaresi mensuplarınca yukarıda anılan haklarının kullanılmasına meşru sınırlamalar getirilmektedir. Sözleşmede 8., 9., 10. ve 11. maddelerde öngörülen hak ve özgürlüklerin sınırlandırılmasında kimi ortak kriterler vardır. Bunlardan birincisi, müdahalenin erişilebilir ve öngörülebilir bir hukuk kuralına göre mi yapılıp yapılmadığı. İkincisi, müdahale ile ilgili hakkın sınırlandırılmasına dair meşru amaçların mevcut olup olmadığı ve üçüncüsü, müdahalenin demokratik bir toplum için kabul edilip edilemeyeceği. Evlenme ve aile kurma hakkı. Evlenme çağına gelen her erkek ve kadın, bu hakkın kullanımını düzenleyen ulusal yasalara uygun olarak evlenme ve aile kurma hakkına sahiptir. Bu madde iç hukuka gönderme yaptığı için, iç hukuk evlenme yaşı da dahil olmak üzere evlenmenin genel koşullarını düzenleyebilse de bu hakkın özünü zedeleyecek biçimde sınırlama getiremez. Bu hak sadece farklı cinsiyetler arasında evlilik kurumunu kapsamaktadır. Diğer yandan kişilerin evlenmeme hakları olduğu da kuşkusuzdur. Ancak sözleşmenin 12. maddesi boşanma hakkı altına almamaktadır. Etkili başvuru hakkı. Bu sözleşmede tanınan hak ve özgürlükleri ihlal edilen herkes, söz konusu ihlal resmi bir hizmetin ifası için davranan kişiler tarafından gerçekleştirilmiş olsa dahi ulusal bir merci yönünde etkili bir yola başvurma hakkına sahiptir. Sözleşmenin 13. maddesi bağımsız bir etkili başvuru hakkı öngörmemektedir. Başka bir anlatımla bu madde ancak sözleşmede hakları düzenleyen başka bir madde ile birlikte ileri sürülebilir. Bu koşul 13. maddeden yararlanabilmek için söz konusu hakkın ihlal edilmesi gerekir şeklinde anlaşılmamalıdır. Söz konusu hak ihlal edilse de edilmese de eğer bir kişinin şikayeti savunulabilir bir şikayet ise, başka bir anlatımla somut olaylara ve gerekçelere dayalı bir şikayet ise 13. maddedeki haklarından yararlanır. Ayrımcılık yasağı madde 14. Bu sözleşmede tanınan hak ve özgürlüklerden yararlanma, cinsiyet, ırk, renk, dil, din, siyasal veya diğer kanaatler, ulusal veya toplumsal köken, ulusal bir azınlığa aidiyet, servet, doğum başta olmak üzere herhangi başka bir duruma dayalı hiçbir ayrımcılık gözetilmeksizin sağlanmalıdır. Mülkiyet hakkı. Protokol madde 1. Protokol 1 madde 1. Her gerçek ve tüzel kişinin mal ve mülk dokunulmazlığına saygı gösterilmesini isteme hakkı vardır. Bir kimse ancak kamu yararı sebebiyle ve yasada öngörülen koşullara ve uluslararası hukukun genel ilkelerine uygun olarak mal ve mülkünden yoksun bırakılabilir. Yukarıdaki hükümler, devletlerin mülkiyetin kamu yararına uygun olarak kullanılmasını düzenlemek veya vergilerin ya da başka katkıların veya para cezalarının ödenmesini sağlamak için gerekli gördükleri yasaları uygulama konusunda sahip oldukları hakka halel getirmez.
Eğitim hakkı. Protokol 1 madde 2. Hiç kimse eğitim hakkından yoksun bırakılamaz. Devlet, eğitim ve öğretim alanında yükleneceği görevlerin yerine getirilmesinde ana ve babanın bu eğitim ve öğretimin kendi dini ve felsefi inançlarına göre yapılmasını sağlama haklarına saygı gösterir.